Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size yine yeniden yeni bir teknik öğreteceğim. E, peyote tekniğini önce dizeceğiz, sonra öreceğiz. Evet, bunun için de kolay bir e, desen seçmeye çalıştım. Bu ara e, çok revaçta olan e, nazar boncuğu bilekliğinin dizilişini sizinle paylaşacağım ve kolay bir şekilde nasıl öreceksiniz onu öğreteceğim. Ee, evet, bunun için öncelikle gerekli malzemelerimizi söyleyelim. Evet, bu bilekliği yapacağız arkadaşlar. dört renk e, Delica on bir sıfır boncuklarımız gerekiyor. Siz renkleri isterseniz değiştirebilirsiniz ama ben yine orijinal e, mavi tonlarını tercih ettim. Mavi ve sarı. Evet, e, bunun dışında FireLine kullanıyorum. Mümkünse FireLine, yoksa Miyuki'nin ipini de kullanabilirsiniz. Bundan bir buçuk metre kadar kesiyorum ve her iki ucuna da iğne takıyorum. Bir buçuk metre kadar kesiyorum ve iğne takıyorum. Bunun dışında şablonumuz ekranda belirecek arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bir kez dizdiğimde e, bu kadar oluyor. Bu ölçelim hemen. Bir kez dizdiğimizde ne kadar oluyor? Şu şekilde. Evet. üç santim kadar ediyor. üç santim. beş kez dizdiğimde de bunu elde ediyorum. Şöyle. Siz o halde istediğiniz kadar dizip örebilirsiniz. Ama beş kez dizdiğinizde on beş santim ve halka kısımlarıyla beraber o zaman on altı buçuk santim kadar ediyor. Hangisini isterseniz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Nasıl yapacağız? Hapishane işinde olduğu gibi önce e, tamamını diziyoruz ve ondan sonra örmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çok pratik ve kolay bir yol. E, şimdi sadece deseninin nasıl sırasını olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdilik kolay bir e, e, sırayla başlayalım. Yani beşli bu. Beşli olarak kolay bir şekilde başlayalım. Daha sonra böyle bir halkamız ve bir papağanımız var. Daha süslü şeyler takabilirsiniz. Şimdi hemen işimize başlayalım. Çünkü ben çok heyecan yaptım sizinle bunu paylaşayım diye. Şablonumuzu da ekranda paylaşıyorum sizinle. Şablonumu ekranda paylaşıyorum. Bir sırayı beraber dizelim. Daha sonra isterseniz siz e, tekrar beş kez şeklinde ya da kolunuzun kalınlığı kadar dizip E, bunu örmeye devam edebilirsiniz. Tabii e, artırdığınız sürece de ipinizi de artı kesmeniz gerekiyor. Veyahut da fireline eklemesini biliyorsanız fireline'ı ekleyerek de devam edebilirsiniz. Evet, şimdi beraber dizelim arkadaşlar. Başlıyoruz. dört beyaz, bir sarı, üç beyaz, iki sarı, iki mavi, iki sarı, bir beyaz, bir sarı, dört mavi, iki beyaz, iki mavi, iki sarı, iki mavi, bir beyaz, bir lacivert, bir beyaz, üç mavi, üç sarı, dört mavi, iki sarı, altı beyaz, bir sarı, üç beyaz, iki sarı, iki mavi, iki sarı, Bir beyaz, bir sarı, dört mavi, iki beyaz, iki mavi, iki sarı, iki mavi, bir beyaz, bir lacivert, bir beyaz, üç mavi, üç sarı, dört mavi, iki sarı, iki beyaz. Böylece bir kez dizmiş olduk arkadaşlar. Bir kez dizdiğimizde dediğim gibi bu kadar örebiliyoruz. Şimdi bunu beş kez dizeceğiz ve örmeye başlayacağız. Ee, tekrar başa alıp siz bunu beş kez dizebilirsiniz. Evet, şimdi ben de dizeyim, siz de dizin. Sonra örmeye başlayalım. İki beyaz dedik, dizdik. Bunu böylece beş kez dizmiş olduk arkadaşlar. beş kez dizdik. Önce şurayı bir toplayalım. Bitti burası. Daha e, net görün diye. Şimdi bu dizip geldiğim iğnem. Dizdim, bitirdiğim iğnem. Bunu bırakıyorum arkadaşlar. Buraya koyduk. Diğer iğnemizi alıyoruz, ucumuzu. Bunu bu şekilde itiyorum böyle. O tarafta çok bir şeye ihtiyacımız yok. Yani ip olarak uzun bir ipe ihtiyacımız yok. Dizili olduğu kadar olsa yetiyor.
Şimdi ne dedik? Bu beşli dedik. Beşli ne demek? Beş sıradan oluşuyor yani. Şöyle sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yani biz beşer beşer getirip öreceğiz bunu. Beşer beşer öreceğiz. Şimdi beşi ayırıyorum buradan. Bakın beş tane ayırdım. iki, dört, beş. Bir tane daha beş ayırıyorum. Şu. iki, dört, beş. Bunu üst üste getirip kapatıyorum. Şöyle. Bu şekilde getiriyorum. Kapatıyorum ve her birini eş olacak şekilde örüyorum. Ne demek? Bunu getirdim buradan. Şuna girdim. Bakın. beş beş şöyle alalım. Hatta şöyle koyduk. Şu. bir, iki, üç, dört, beş. Burası dört kalmış. Bir tane daha almamız gerekiyor. Dikkatli bir şekilde. Burada yapmamız gereken doğru dizmek ve doğru beşer beşer ayırmak. Şimdi beş beş herkesi eşleyeceğiz. Şöyle duruyor. Evet. Buradan bunu buna giriyorum. Şuraya. Bir. Daha önceki kolay peyote tekniklerini öğrenmiş olmanız gerekiyor. Bunu daha kolay yapabilmeniz için. Şimdi dedim ki eş eş olacak. Bu böyle. Bu bunun eşi oldu. Üstteki aldım. Böyle girdim tersten. Bu bunun eşi oldu. Şöyle. Ve böyleyken buna getiriyorum. Şuradakine çekiyoruz. Bunu da altındaki sarıyla eşleştiriyorum. Şundan böyle getiriyorum. Şuna koyuyorum bakın. Ayırdım. Bu bunun eşi. Şimdi buradan giriyorum. Böyle. Bunu da bakın bu bununla eş. Değil mi? Bu bununla eş. Bu bununla eş. Şimdi bunun eşi de bu. Ona girmiyoruz. Direkt yanındakine. Şu. Herkesi birbiriyle eşliyorum. Böyle getirdim. Bunu da şimdi bakın böyle yapıyorum. Buradan buna giriyorum. Şu. Bu bu şekilde. Böyle. İkisi de her, her biri daha doğrusu birbiriyle eşleşti. Her biri birbiriyle eşleşti.
Şimdi arkadaşlar bu bu şekildeyken gene beş tane ayırıyoruz öbür taraftan. Getiriyorum bunu. Ördüklerimizin üzerine kapatıyorum. Şöyle. Bak şu. Kapadım. Bunun bu altta geliyor. Alttan geliyor. Şöyle. İlk başta tutturuyorum bunu. Sonra buna giriyorum. Bunu şöyle bakın getirdim. Böyle yerleştiriyorum ve buradan buna geçiyorum. Şu. Geçtim. Şöyle ve buradan maviye giriyorum. Şu. Bakın ne kadar kolay. Bunu da koydum. Şu. Şimdi beş ayırıyorum buradan. beş ayır. Ben artık hangi renk geldiğine bakmıyorum. Sadece deseni takip ediyorum. Doğru mu geliyor diye. Buradan bunu yerleştirdim. Tutuyorum böyle. Bir girdim. Şuna. Buradan giriyorum. Her birinin üzerinde bir tane olacak. Şu. Girdim böyle. Ve buraya giriyoruz. Çekiyorum. Sonra şöyle ayırıyorum. Her birinin üzerinde bir tane olacak bu. Ve şuradan buna girebilirsiniz. Aralara birer tane yerleştiriyoruz. Buradan da sarıdan çıkıyorum. Şu. Şimdi tekrar yapalım. Bu böyle koyduk. Buradan getiriyorum. beş tane ayırdım. beş tane ayırdım. Bunu yerleştiriyorum buraya. Buradan girdim buna. Bakın bunu şöyle tutuyorum. Hop buraya girdim. Çekiyorum. Buradan da beyaza çıktım. Bu. Hemen geliyorum. beş tane ayırıyorum. Şöyle beş ayırdım. Bunu ne yapıyorum? Burada kapatıyorum bunun üstüne. Hemen ilkinden içeri girip şu Bu şekilde. Buradan da buraya. Evet. Bunu sonra böyle bir karşılıklı çekip yerlerine yerleştiriyorum. Şöyle elimle çekiyorum. Hemen beş tane ayırıyorum. beş tane. Evet. iki, dört, beş getiriyorum. Bunu kapatıyorum bunun üstüne. Buradan giriyorum. Evet, böylece arkadaşlar bir teknik daha kazandırdık. Ee, önce diz sonra ör. Sloganımız da bu şekilde oldu. Hapishane işi gibi. Bunu eğer çok daha kalın ve büyük, şey uzun bir şey örecekseniz çok hani elinizde boncuk taşımaya gerek yoktur. Önce dizersiniz, sonra oturduğunuz yerde, hani herhangi bir yerde de e, hapishane işlerinde olduğu gibi örebilirsiniz. Şimdi tekrar beş ayırıyorum. Sakin bir kafayla dizmek gerekiyor sadece. Evet, bu beş ayırdım. Buraya yerleştiriyorum. Ve çok yumuşak oluyor arkadaşlar. Tuğla tekniğini ben çok sevmiyorum. Çok sert oluyor. O nedenle peyote ile yapmayı tercih ediyorum. Evet. Şu. Şimdi tekrar bir tane daha yapayım ama alıştınız diye düşünüyorum. dört, beş tane aldım. Getiriyorum. Şöyle. Bunun üstüne yerleştiriyorum. Bu. Ve bu da ördüğüm ip. Buradan giriyorum. Şöyle buraya. Çektim. Bunu ne yapıyorum? Tutuyorum şuradan. Yani üstüne alıyorum bir tane boncuğu. Sarının üstüne ne geliyor? Beyaz. Beyazın tam önünden sıkıştırıyorum. Sarıya girip tekrar maviye giriyorum. Bunu da buradan buraya çıkıyorum. Evet, ben şimdi bunları bitireyim. Siz de bitirin. Baş kısımlarını nasıl yapacağız? Onları öğrenelim. Evet arkadaşlar, beş kez dizdiğimizde bu kadar oluyor. Bir ölçelim bakalım. beş kez dizdik ve ördük. Çok kolay, kısa sürede örebileceğiniz bir bileklik. Evet, on beş santim oluyor. Bunu bir de inç olarak ölçelim bakalım.
Şöyle demek ki altı inç gibi. Evet. Şimdi bunların kapama bölümlerini, birit kısmını yapacağız. Ne yapıyoruz onun için? Şu orta kısma bir tane boncuk koymamız gerekiyor. O nedenle şöyle geliyorum ben. İlerliyorum. E, hiçbir şekilde boncukların dış, şeyin, ipin dışarıda gözükmemesi gerekiyor. O nedenle hiç dışarıdan gitmiyorum ben. Böyle geliyorum. Şuna geleceğim. Şöyle. Ve ikisinden birden çıkacağım. Çünkü ortaya bir boncuk koyacağım sadece. İkisinden birden çıktım. Buraya ne koymam gerekiyor? Bir tane beyaz. Böylece bakın bir tepe oluşturdum burada. Şimdi bu tepe noktasına da gelip biritini yapacağım. Tekrar böyle gidiyorum. Şunu da yapabilirsiniz. İkinci bir yol olarak. Şuradan bir daha gidip evet şunu ve buradan şöyle dönüp tekrar bu ve bu gelip bu araya o beyaz ipi sıkıştırdım. Evet. Şimdi ikisinden, üçünden birden şöyle çıkıyorum. Bu. Buraya beyazla bittiği için ben buraya beyazla birit yapayım. Evet, şöyle alalım. Bunu şöyle. Şimdi bir tane alıyorum. Bunun bu tarafından giriyorum. Böyle. Şu. Buradan dönüyorum. Tekrar bir karşısından böyle şuraya. Buradan bu böyle bir halka yapacağız. Halkamızın gireceği kadar bir delik olacak. Şu tekrar buraya bir tane daha. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Bir tane daha yapalım. Ve altı buradan şu. Şimdi aynı yolu izleyerek dibe kadar iniyorum. Böyle izleyerek böyle böyle aşağı kadar. Çünkü oraya asılma söz konusu olabilir. Ee, sağlam olsun ve daha da e, düzgün duruyor eğer ikinci kez geçerseniz. Buradan buraya geldim. Şu. Şimdi buradan birleştiriyorum. Buraya alıyorum. Bunu da buraya.
Bir böylece bakın bir halka yapmış olduk. Bu şekilde. Bir kere daha geçiyorum aynı yerlerden. Şöyle ve buradan buraya. Bunu geçtikten sonra ipimi yok edeceğim. Şöyle yapıyorum. Buradan şöyle aralardan geçerek düğüm yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle iniyorum. Bir kez daha dönüyorum böyle. Buradan geçiyorum. Düğüm yapmıyorum. Şöyle. Buradan şuraya çıkabilirim. Bu zaten artık hani o yolu bulup da çıkamaz yani. O nedenle burada bırakıyorum. Bunu keseceğim. Şöyle hafiften de bir çivi başı yapıyorum. Şimdi diğer e, ucumu da aynı şekilde yok edeceğim. Biliyorsunuz bu beraber gelmişti bunlar. Şuradan böyle aşağı iniyorum. Aynı şekilde düğüm yapmıyorum. Dönüyorum buradan. Bunu da şu beyazdan çıkayım. Evet. Bu şekilde buraya. Evet. Şimdi diğer ucunu yapabilmek için bu ipten faydalanacağım. Şunu gene bunu bir çivi başı yapıyorum. Şöyle. Onu şöyle buraya gireceğim. Şuradan giriyorum mesela. Şöyle. Çok çekmiyorum. Fireline'ın böyle bir özelliği var. Şu çıkmıyor şu an. Böyle geliyorum. Gene içinden dolaşıp şöyle Belki e, bu yaptığım işler sizlere çok fuzuli gelebilir ama e, inanın e, çok temiz oluyor. Şuradan bu şekilde buraya geldik. Şimdi buraya çıktıktan sonra ne koymam gerekiyor? Tepe yapacağım böyle. Bir sarı alıyorum buraya. Şimdi buraya bir beyaz koymam gerekiyor. Şu. Evet, şu araya bir tane boncuk koyacağım. Ama ne yapıyorum? Buradan bir girdim. Yoksa ipin gözükmemesi gerekiyor. Şuradan şöyle. Buradan da tekrar çıkıyorum ve bu orta kısma ne koymam gerekiyor? Bakın böyle sarı sarı gelecek değil mi? Bu şekilde giderken sarıyı koyup ikisinden birden iniyorum. Şu. Şimdi bu tepe noktasına gelip yine oraya biritimizi yapacağız. Geri döndüm. Buradan iniyorum. Şimdi tepe noktasına çıkalım. Şuraya. Bakın buradayım. Buraya yine altı tane boncuğu doluyoruz. Bu sefer sarı doluyorum. Bir. Böyle. Bir yaptık. Şu. altı tane oldu. Bunu şimdi turlayarak aşağı iniyorum yeniden. iki, dört, altı. Şöyle iniyorum. Şimdi buradan birleştiriyorum uçtan. Şu. Şöyle bakın. Buraya tekrar şöyle geçeyim. Hepsinden birden geçiyorum. Yine demin diğer uçta yaptığım gibi ilerleyerek yok edeceğim ipimi. Evet. Şöyle aşağıya doğru yolundan hiç dışarıda gözükmeden Bir de buradan geri dönüyorum tekrar. Şöyle. Bu. Şimdi bunu keselim. Evet arkadaşlar, böylece bitirmiş olduk bilekliğimizi ve halkalarımızı takacağız. Papağanımızı takacağız. Bitirmiş olacağız. Şu şekilde. Böyle iki tane bilekliğimiz oldu. Evet arkadaşlar, yeni bir tekniği sizinle paylaşmanın sevincini yaşıyorum. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, Nazo Tasarım'da kalın. Yeni tekniklerde buluşmak üzere.